أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى. وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما، درجات منه ومغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما.
Özür sahibi olmaksızın cihattan geri kalan müminlerle Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla cihad eden müminler elbette bir olmaz. Allah malları ve canlarıyla mücahede edenleri derece bakımından cihada gitmeyenlerden üstün kılmıştır. Gerçi Allah hepsine de en güzel yurt olan cenneti vaat etmiştir. Ama mücahede edenleri cihada katılmayanlardan çok daha büyük mükafatlarla tarafından derece derece rütbeler, hususi bir mağfiret ve rahmetle mümtaz kılmıştır. Değil mi ki Allah gafurdur, rahimdir.
Burada da belki hani meseleyi yine belli bir bağlaçla bağlarken gerektiği zaman mutlaka cihat icap ettiği zaman maddi cihat, bazen maddi cihat günümüzde olduğu gibi maddi kılıç kınına girmiştir. O zaman yapılacak şey başkadır. Şer'i şerife göre esasen açıktan açığa bir maddi cihat meselesi söz konusu ise bu müdafaa yörüngeli olarak öyle bir savaş, öyle bir savaşa iştirak eden insanlar, mücahitler Allah indinde mallarıyla, canlarıyla ki sahabe-i kiram efendilerimiz radıyallahu anhum ecmaîn böyle yapmışlardı. Allah Celle Celaluhu malıyla, canıyla mücadele edeni diğerlerine belki dereceten kelimesindeki tenvin, tenkir için olması itibariyle derece derece yükseltir, derecat manasına gibi bir şeydir yani. Öyle bir dereceye yükseltir ki onu tahmin etmek mümkün değil demek yani tenvin tenkir için olunca.
Ve kullen vaadallahu hüsna, hepsini Allah Celle Celaluhu hüsna vaat ediyor. Burada da cennet diyor. Esasen orada lillezine ahsenül hüsna ve ziyade diyor. Lillezine ahsenül hüsna ve ziyade diyor bir de. Allah Celle Celaluhu aynı zamanda rüyetiyle de şereflendirir onu. Evet.
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا. فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا.
İman edip de hicrete güçleri yettiği halde hicret etmeyerek
Burada bir de melekler bu hicret etmeleri gerektiği yerde hicret etmeyenlere nefislerini aldıkları zaman, yani o kafirlerin içinde, zalimlerin içinde duruyordunuz. Onlar da biz zayıflardık işte, dolayısıyla işte orada kaldık. Onlara melekler diyecekler ki Cenab-ı Hakk'ın arzı geniş değil miydi? Hicret edebilirdiniz pekala, niye hicret etmediniz? Diyor. Yani bir yönüyle zulmedenlerin, hainlerin, kafirlerin tahtı emrinde bulunma mevzu, zulmü kolaylaştırma, zulüm yapmalarını kolaylaştırma, onlara icraat kolaylığı kazandırma açısından öyle bir bela, öyle bir musibet ki Cenab-ı Hak onların mevası varacağı yer, barınacakları yerler esasen bir ine, bir mağaraya girme, mağara gibi bir yer. Esasen onların mevası, başlarını sokacakları inleri, mağaraları cehennemdir denebilir. Bu ne kötü bir akibettir, bir masirdir. Yürünen yolda varılan bir suyu akibettir gibi denebilir. Ancak bu arada zayıf, hakikaten zayıf insanlar vardır. Taife-i nisa vardır, çocuklar vardır. Bunlar o mevzuda tamamen çaresizdirler. Ve bir yol da bilmiyorlardır. Günümüzde olduğu gibi işte şeyden mi geçelim, Arda'dan mı geçelim, Meriç'ten mi geçelim, geçerken yüzlercesi o suyun dibine gömülür, gider zalimlerden kaçarken.
Evet.
Küçük bir açıklama konulmuş efendim. Bu ayette asr-ı saadette Medine'ye hicret etmeyip müşrik toplum içinde kalanlar kendilerine zulmedenler diye nitelendirilmektedir. Bunlardan bazıları rahatlarını, alışkanlıklarını, ailelerini, mal ve mülklerini ve diğer çıkarlarını dinlerine tercih ediyorlardı. Onun için biz ülkemizde baskı altında yaşayan kimselerdik. Özürleri kabul edilmemiştir. Feci bir akıbetle cehennem azabı ile tehdit edilmişlerdir. Bunun yanında gerçekten hicrete gücü yetmeyen yaşlı, güçsüz erkekler, kadınlar ve çocukların mazeretleri 98. ayetle kabul edilmiştir. Asr-ı Saadet'te Mekke'nin fethiyle hicret mükellefiyeti sona ermiştir. Fakat ayet-i kerime Mekke dönemi şartlarının bulunması halinde hicretin yine gerekebileceğine işaret etmektedir.
Bir kere daha tekrar edin son cümleyi.
Asr-ı Saadet'te Mekke'nin fethiyle hicret mükellefiyeti sona ermiştir. Fakat ayet-i kerime Mekke dönemi şartlarının bulunması halinde hicretin yine gerekebileceğine işaret etmektedir.
Evet, zulmün baş gösterdiği yalanın, tezvirin, iftiranın, karalamanın, itibarsızlaştırmanın söz konusu olduğu yerde yine hicret bir vecibe olarak insanlara terettüp eder. Ne zalimin zulüm yapması kolaylaştırılmalı, ne de dinini tamamen mahiyetü nefsül emriyesine uygun, Allah'ın emrettiği gibi efendim yaşamama.
ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما.
Kim Allah yolunda hicret ederse dünyada gidecek çok yer, genişlik ve bolluk bulur. Kim evinden Allah'a ve Resulüne hicret niyetiyle çıkar da yolda ecel gelip kendini yakalarsa o da mükafatı hak etmiştir ve onu ödüllendirme Allah'a aittir. Allah gafurdur, rahimdir.
Evet, evet şeyi tavsiye etti biliyorsun. O yolda ölen insanlar, onlar cennete, diğerleri de Allah selamet versin.
وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. صدق الله العظيم.
Sefere çıktığınız zaman sefer esnasında kafirlerin size bir fenalık yapmalarından endişe ederseniz namazı kısaltmanızda size bir günah yoktur. Hiç şüphesiz o kafirler size apaçık düşmandır.
Evet. Seferde namazın kasri mevzu ifade ediliyor. Savaşlarda da hususi salat-ı havf diye gelecek ve izâ kuntum ve izâ kunte fî fe akamte lehumus salate feltekum taifetun ayet kelimesi onu gayet detaylı olarak ifade buyuruyor.